Bin yıl ananı avradım.
Ay, korkarım. Ha.
İlk insanlar kullanmış kanki burayı.
Gel. Kanki buradan değil. Buradan. Hayır. İyi bak göreceksin.
Kanki buralarda da mezarı da vardır ha.
Mutlaka.
Kaya mezarı.
Mutlaka. Ama hep patlatmış ya.
Yok lan patlamamış. Ne oldu oğlum bu kaya mezarı?
He? O ne lan? Aa, kapatmışlar.
Ha? Evet.
He?
Gel.
Bugün burada bir çekim yapacağız. Ama aa bak şurada yol var kanki. Bak şuraya yarmışlar.
Lan oğlum bir insanın
Evet. Bismillah. Bugün burada bir çekim yapacağız. Havanın kararmasını bekliyoruz. Kanki geçen geldiğimizde var ya bak şu kapı kapalıydı. Şu alttan böyle girmiş şu alt.
Ne diyorsun?
Vallahi Hasan abiyle gelmiştik. Aynen Fatma abla. Havanın kararmasını bekliyoruz. Mağaraya geldik. Bugün bir mağara çekimimiz olacak. Hüseyin kardeşimle beraber. Böyle size bir ufak bir canlı yayın açayım dedim. Siz de görün diye.
Burası. Aleykümselam Hasan abi. Bak neredeyim bak. Burası 40 Haramilerin film çevirdiği yer. Hikayelere konu olan da bir yer. Hasan abi bak buraya şey atmışlar bak. Demir korumalık atmışlar ama burayı yıkmışlar bak. Hatırlıyorum seninle bu şeyin altına girmiştik. Şuradan alttan girmiştik. Orayı bile kapatmışlar yani. Bak ha, şuradan. Ha pardon şurası. Yine defineciler halletmiş. Evet, çok büyük bir mağara. Buraya ikinci mi üçüncü gelişim. Baya aşağı iniyor. Baya devasa bir yer, büyük bir yer. Bakacağız. Evet, otel videosunu çekeceğiz. Sen geldiğin zaman da çekeceğiz abi. Şeyler de gitmiş oraya. Senin kankin de gitmiş oraya. Gerçi o gitmemiş de 3 tane ekibi gitmiş onunla. Onun kanalına gir görürsün. O ne lan? Bak Yasin bile var mı? Şey Hasan abi vallahi bilmiyorum ya nasıl buldular ben de bilmiyorum ya. Ama saçma sapan bir video çekmişler. Ah. Aynen öyle. Aynen öyle. Kanki içeride kedi sesi geliyor lan. Vallahi bak. Pis, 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 pis. Şöyle az bir içeri gireyim. Allah. Çok dehşet bir yer ya.
İnsanın var ya içi ürperiyor ya. Hasan abi biliyorsun buranın gerginliğini. Valla Fatma abla kedi sesi geldi, içeri girdim bir şey yok. Taş mı düştü? Kanki sen mi attın lan?
Ne oldu lan?
Aynen Hasan abi.
Ne oldu kanki?
Taş yuvarlandı ya.
Tamam kafana
Kaya mı koptu ne oldu? Aynen çok hayvan ya. O değil herhalde şey kaya parçası koptu ya. Valla demin kedi sesi geldi ha kanki. Bekliyoruz. Bir karnımızı doyuralım. Aç aç girmeyelim. <laughs> Sen şu telefonu tut, ben şu tripodu bağlayayım. Biraz muhabbet edelim. Sen. Bu arada Hasan abinin tripodu ha. Hasan abi senin malzemeleri kullanıyoruz ha. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ne diyor kanki? He?
Dikkat et, oralar çok kaygan diyor.
Onu okudum.
Neyse görüşürüz Kenan. İyi çekimler, görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ ol Hasan abi, görüşürüz. Nerede oturan? Ha?
Bunun ne oturması gerek lan?
Yok oğlum erken mi? Erken mi? Burada mı oturan?
Hı hı.
Görüşürüz Hasan abi. De. Bu nasıl olur? Neyse.
Nereye bıraktım bunu ya? Tripodu bu şekilde tutsam olmuyor. Mecbur böyle olacak. Kanki.
Kaç kişi oldu?
He?
Hala canlı yayın mı?
Ha. Kapatayım mı istiyorsun?
At ya.
Neyse. Arkadaşlar şeyi bekliyoruz. Havanın kararmasını bekliyoruz. Mağaralara geldik Hüseyin kardeşimle beraber. Orada bir çekim gerçekleştireceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun.